Eğitimin ikinci bölümünde lot büyüklüğü ve işlem riski konularına değineceğiz. Bu bölümde lot büyüklüğü kısmında işleme giriş hacmini manuel olarak belirleyebiliyoruz. Örneğin burada bir lot ile işleme girmek istiyorum ve bir lot hacmiyle benim için bir işlem açılmış olacak. Ya da sağ üstteki seçeneğe tıklayarak işlem hacmini yüzde birer yüzde birer azaltabilirsiniz veya sol üstteki seçeneğe tıklayarak işlem hacmini yüzde birer yüzde birer artırabilirsiniz. Ayrıca sağ alttaki seçeneğe tıklayarak işlem hacmi onda birer onda birer azalır ve sol alttaki seçeneğe tıklayarak işlem hacmi onda birer onda birer artar. Bir sonraki seçeneği ileride açıklayacağım. Şimdi risk bölümüne giriyoruz. Burada üç farklı seçenek bulunuyor. Dolar, yüzde ve puan. Varsayılan olarak dolar seçili ve karşısındaki alana istediğimiz miktarı girebiliyoruz. Bu miktara göre örneğin ben bin dolar giriyorum ve bir lot hacmiyle bir işleme girmek istiyorum. Uzman danışman stop loss puan miktarımı otomatik olarak belirliyor. Burada bin dolarlık bir miktarla ve bir lot hacmiyle bir işleme girdim ve puan mesafesini uzman danışman kendisi hesaplıyor. Eğer yüzde seçeneğini seçersem bakiyenin belirli bir yüzdesini hesaplar ve buna göre işleme girer. Burada bakiyemin yüzde birini seçiyorum ve bir lot hacmiyle işleme girmek istiyorum. Uzman danışman bu hesabı otomatik olarak yapıyor ve bakiyemin yüzde biriyle ve bir lot hacmiyle işleme giriyor. Ve son bölümde de puan seçeneği var. Burada stop loss mesafemi puan bazında belirleyebiliyorum. Örneğin burada mesafe miktarını tam olarak iki bin puan olarak seçiyorum ve bir lot hacmiyle işleme girmek istiyorum. Burada mesafeyi sistem otomatik olarak benim için belirledi ve bir lot hacmiyle işleme girdim. Yani işlemi başlatmış oldum. Eğer bu seçeneği aktif edersem mesafe miktarını puan bazında girebiliyorum ve uzman danışman giriş hacmini otomatik olarak benim için hesaplıyor. Burada mesafe miktarını iki bin puan olarak seçmek istiyorum ki stop loss miktarım bin dolar bazında hesaplansın.
Burada hesaplamalar yapıldı. Yarım lot hacmiyle iki bin puan mesafe ve bin dolar miktarıyla hesaplama tamamlandı. Ve burada yarım lot hacmiyle işleme girdim. bin dolar stop loss'um belirlendi ve sonunda da stop loss'umun giriş noktasına olan iki bin puanlık mesafesi de belirlenmiş oldu. Eğer yüzde seçeneğini seçersem ve bakiyemin yüzde birini belirlersem ve bu seçeneği aktif hale getirirsem, bu durumda stop loss'a göre bakiyemin yüzde biri ve bin puanlık mesafe üzerinden işleme giriş hacmimin hesaplanmasını istiyorum. Burada dokuz onda bir lot hesaplanmış ve bir işleme dokuz onda bir lot hacmiyle ve bin puanlık mesafeyle ayrıca dokuz yüz dolar stop loss ile girdiğimde tüm hesaplamalar buna göre yapılmış oluyor ve işleme giriyorum. Ve eğer puan modunu seçersem, yani puan bazlı işlem yapmayı tercih edersem, eğer stop loss'umu tam olarak iki bin puan olarak belirlemek istersem ve işleme giriş hacmimi de bin puan üzerinden seçersem, burada hesaplamayı otomatik olarak benim için yapıyor ve bir işleme girdiğimde bu kısımda stop loss mesafem giriş noktasından tam iki bin puan uzaklıkta oluyor ve işleme giriş hacmim de bin puan üzerinden belirlenmiş oluyor. Evet arkadaşlar, bu bölümün eğitiminin de sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi, düşüncelerinizi ve varsa sorularınızı yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız gerçekten çok mutlu oluruz. Sizin geri bildirimleriniz bizim için çok değerli.